Mesele üzüm yemek değil. Mesele bağcıyı dövmek. Ben bu aklı tanıyorum. Ben bu aklı biliyorum. Ne biliyor musunuz der? Cumhuriyet Halk Partili Büyükşehir Belediye Başkanı buraya cami yapmasın. Derdi bu. Ben bu müftü aklını tanıyorum bakın. Beylikdüzü Belediye Başkanımız burada. Bize Beylikdüzü'nde cami yaptırmadılar. Zorla yaptık. Ben kaçak cami yaptım biliyor musunuz? Mecburen kaçak cami yaptım. Bunu hatırlatıyorum, mecburum. Daha ileri gideyim mi? Camiye imam vermedi aynı müftü. Karadeniz fıkrası gibi değil, değil mi? Dedim ki vermesinler, gider imamlık yaparız, yapacak bir şey yok. Ayıp. Bakın ayıptır, günahtır. Yapmayın. O koltuklarda siyaset yapmayın. Ben buradan Diyanet İşleri Başkanı'na, daha önce bu konuyu anlattırdığım İstanbul Müftüsü'ne sesleniyorum. Ayıptır, günahtır. Bu işe müftülüğü, insanların inancının bir nevi oradaki liderini siyasete alet etmeyin. O işin arka planındaki siyasi irade aklını ben biliyorum. O akıl olmasa yürütmeyi durdurmaya orada gördüğünüz sekiz yüz kişilik cami projeyi gördünüz. Bakın tam proje önünüzde. Şuna mescit diyecek, mescit diyerek yürütmeyi durdurma mahkemesini açan akıl kötü niyetli akıldır. Size bir şey daha söyleyeyim. Yine Beylikdüzü'ndeyken müftülük binası yaptık. Çok şık. Yine Beylikdüzü Belediye Başkanımız şahit. Bizi kaçak müftülük yapmakla yine müftü şikayet etti. Yine fıkra gibi değil mi? Ve o müftülüğü bitirdik. Ta iki bin on yedide on sekizde taşınacağı müftülüğe herhalde iki üç sene önce taşındılar değil mi başkan? Yaklaşık. Niye? İnat. Ne dert ne biliyor musunuz? Ya C H P'li belediye müftülük yapar mı? Bakın neyi konuşuyoruz? İnançta, inançta en temel şeyi, yani siyaseti dine alet etmemeyi. Benim inancımı sorgulayacak, ister adı müftü olsun, ister adı başka bir şey olsun. Benim inancımı sorgulayacak insan daha anasının karnından doğmadı. Bu ülkede, Bu ülkede kim kimin inancını sorgulayabilirmiş? Dünyada kim kimin inancını sorgulayabilirmiş? Böyle bir şey olabilir mi? Ya taziye evlerimizi engellemeye kalktılar Beylikdüzü'nde, biliyor musunuz? yedi sekiz tane bitirmiştik. Şimdi başkanımız onun sayısını on üç on dört yaptı.
Her şey çok güzel oldu.
Bakın taziye evlerimizi engelleme. Niye? İki otobüs zabıta yıktılar oraya. Başkanımız hatırlar, Yakuplu'da, Yakuplu'daki taziye evini nasıl yaparlar diye iki otobüs zabıta, Yüksel abi, Büyükşehir zabıtası. Sen mi iki otobüs zabıta yüklersin oraya? Biz de gelir iki bin on dokuzda Büyükşehir seçimini çatır çatır alırız kardeşim. Bu kadar net. Ha. Akılsız baş. İnanın akılsız baş.
Başkanım iki defa kazandık.
Bakınız. Bakınız buradan, buradan bunu anlatıyorum. Burada çok kıymetli siyasi partilerimizin başkanları var. Çok kıymetli Gaziler Derneğimizin Nurettin abi benim ağabeyimdir. İlçe başkanı iken tanıştık. Defalarca gelmiştir, gitmişizdir. Güzel gazi büyüklerimiz burada. Az önce Avcılar'da otur görünce mutlu oldum. Gençleşmiş, taşeronluğumu yapardı. Kıymetli bir ustamızı gördüm, sarıldım, aklıma geldi. E biz beraber yaşadık, yani ettik. Kimseyle o zaman da gider, beraber ibadetimizi yapar, döner işimize, şantiyemize döner. Hayatı böyle yaşadık biz. Şimdi hayatı başka bir şeye evirmeye çalışıyorlar bu ülkede. Bakın buradan ihbar ediyorum. Kime? Dini siyasete alet edip bu tür hizmetlerin önünü kesmeye çalışan bir kısım kime ihbar ediyorum? Hükümetin başına. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan tutun, kim var ise Diyanet İşleri Başkanı, parti, efendime söyleyeyim bakana kadar şikayet ediyorum. İlk defa bu konuyu anlatıyorum. Bakın hiçbir yerde ağzımı açmadım. E peki ilgili kişilere gitmedim mi? Hayır, yolladım. Vali Bey'e yolladım, müftüye yolladım. Herkese anlatıldı bu konu. Herkese. Bu işe çözüm bulmuyorsunuz. Peki başkanımız buradan Filistin'deki acıya, oradaki derin acıya mesaj yolladı. Bu acının dinmesi ve barışın gelmesi. Niçin acı var biliyor musunuz? İnancın, inancın istismar edildiği her yerde acı vardır, zulüm vardır. İnancı istismar eden her toplumun içerisinde katliam vardır, zulüm vardır. Onun için Biz bu şehirde ve ülkemizde inancımızı, inançları, herkesin inancı kendine, kulla Allah arasında. Herkesin inancı kendine, inançları kendi çıkarlarına, kendi yaşamlarını iyileştirmeye ya da iktidarlarını sağlama almaya, korumaya, kullanmaya kalkan kim var ise sonuna kadar onlarla mücadele edeceğiz kardeşim. Sonuna kadar. Sonuna kadar.